Bugün Minecraft Hardcore'da ıssız bir adada 100 gün hayatta kalmaya çalışacağız. Başlangıçta ne aletimiz olacak ne yiyeceğimiz olacak, fazla eşyamız olmayacak. Unutmayın, tek bir canımız var, açlık ya da düşerek ölebiliriz. Videonun devamı için abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar, bugün kardeşim Çağrı var yanımda. Çağrı'cığım hoş geldin yayınıma.
Hoş bulduk abi, nasılsın ya?
Aa, dokunma bana, dokunma. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Pardon pardon.
Geliyoruz buraya Çağrı. İlk hedefimiz odun toplamak, doğru mudur?
Evet abi, hemen hızlısından oduna giriyoruz. Bildiğiniz üzere erkek adamlar odunları elleriyle kırar. O yüzden biz hemen hızlıca ellerimize giriş yaptık.
Tamam, benim odunlarımı çalma, sen de kendine farklı odun topla ki hızlı hızlı odunları toplayalım. Bak benim kırdığım odunları sen de aldın. Burada hemen ne üreteceğiz Çağrı, odunları toplayıp?
Tamam tamam. Şimdi öncelikle başlangıç eşyamız olan crafting table ile biz buraya giriş yapıyoruz abi. Bir adet çalışma masası yapıyoruz. Şimdi abi çalışma masasını yerleştirdim. Ben sana hemen hızlısından bir adet balta yapacağım ki sen hemen hızlıca biraz daha rahat kazabil.
Oo süper. Dur ben yapayım. Bekle, çık ben hemen yapayım sana tabii ki.
Sen mi yapacaksın?
Evet arkadaşlar, burada meşe tahtalarımı ürettim. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya bıraktım. Buraya da bir tane çubuk yerleştirdim. Bunu buradan alayım. Baltamı aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi biraz daha hızlanacağız. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı hızlı bir şekilde topluyorum odunları. Odunları kırıyorum. Ben farmımı yapıyorum. Çağrı da o sırada benle beraber arkamdan geliyordur diye düşünüyorum. Çağrı'cığım buradasın değil mi Çağrı?
Hop.
Hop arkamda gelmiş. Tırstım bir an.
<laughs> Abi bak abi, şimdi bizim biraz yemek sıkıntımız var.
Çağrı ne yapıyorsun Çağrı? Aa tavuk da var.
O yüzden ne yapacağız biliyor musun? Sen bırak odunu, sen bırak odunu bırak.
Evet. Tamam bıraktım bıraktım.
Sen gel biz sene bir şu çimenler var ya, şu çimenleri hızlıca kıralım biraz bak. Aa, tohum düştü. Tohum düştü. Bu tohumla
Tohum nerede? Aa aldım, tamam tohumları aldım ben.
şimdi gel biraz etraftan tohum çıkaralım. Bu tohumlarla biz tarım yapacağız. Artık ekonomimizi oluşturmaya çalışacağız.
Tamam ben burada tohumları aldım Çağrı. Sende de tohum bayağı vardır. Etraftaki tohumları topladık.
Bana hiç tohum çıkmadı.
Çıkmadı. <laughs> Nasıl çıkmadı? Sende bir sürü tohum var. Aa yukarı çıkamıyorum dur.
Bende hiç çıkmadı, hiç çıkmadı tohum. Etrafta hayır hiç çimen de yok abi, hiçbir şey çıkmıyor ya.
Biz burada 100 gün kalacağız ha. Hem hardcore'dayız hem 100 gün kalacağız Çağrı. Bu adayı...
Vallahi inşallah kalırız.
Tamam, çık önümden çık. Bunları ben buldum. <laughs> Sen tohumlar aldın, aşağı gitti Çağrı.
Ya git ya. Ha tamam.
Tamam bu kadar tohum yeter bence.
Sende kaç tane tohum var?
Bende bir tane var Çağrı.
Bende de bir tane var abi. <chuckles>
Nasıl bir tane var? Bir sürü aldın sen.
Yok yok, bu hepsinden tohum çıkmıyor ama işte şimdi. Çimenlerin hepsinden tohum çıkmıyor.
Aa aynen. Aa onu unutmuşum.
Tohum hepsi çıkmıyor.
Tamam tamam. O zaman çimen farmına devam.
O zaman şimdi şey yapalım o zaman. Gel ben sana biraz taş atayım. Sen bu taşla kendine artık taş ekipmanlara geç. Arkana attım.
Tamam. Tamam ben bunlarla bir taş balta alayım mı?
Sen taş balta al.
He.
Yakışıklı. Yakışıklı bana bak. Bak şimdi bak, görüyor musun? Gel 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 gel. Bili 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 cü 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 gel.
Cü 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 cü. <laughs> Çağrı tavukları nereye götürüyor?
<chuckles> Gel buraya gel.
Tavuklar.
Tamam tamam dur, onlar gelsin gelmesin.
Aa bana bakıyorlar.
Elinde tohum mu var?
Neyse dur. Ben taş balta yapacağım.
Ha.
Bekle. Burada arkadaşlar taş baltamı ürettim. Çağrı taş... Aa, yumurtam da var bu arada. Yumurta yer misin?
Yumurta olur olur ver. Bir sağa sola bir yer at bakayım, belki şansına bir civciv çıkar.
Tuttum sana.
Saat yok yok, elini al, elini al, elini al abi. Bir sağ tık at. Tüh be, hiçbir şey çıkmadı ya.
Çıkmadı be. Neyse taş baltayla ben ne yapayım Çağrı burada?
Biraz etraftaki odunları kır abi ama sonuna kadar kır. Bak şurada odun kalırsa bu ağaçların yaprakları kurumuyor.
Tamam.
Sonuna kadar tüm hepsini kır. Ben şimdi şu köşeye bir tarım alanı yapacağım minik bir. Çünkü bildiğiniz üzere açız.
Tamam.
Açlığım var mı? Ben acıktım, koşamıyorum.
Ben de acıktım şu an ya. Benim açlık hissi şu an geldi Çağrı bana.
Ben koşamıyorum ki. Açlık var üstümde. Koşamıyorum.
Aa, fırın yapmışsın. Bu tavukları yiyelim mi?
Ha, fırın yaptım şimdi. Acele etme, acele etme. <laughs>
<laughs> Karnım acıktı. <laughs>
Şey yap o zaman. 2 tane tavuk tek. 2 tane tavuğu bir şey yap. Birer tane gömelim.
Aha, tavuk gitti. Bir tanesini aldım.
Tamam, bir tane gitti. Bir tane daha hallet.
Tamam, ikinci tavuğu da aldım.
Çok güzel. Ben şuraya bir minik tarım alanı yapıyorum şimdi.
O çiğ tavuk eti. Fırına atayım mı?
Fırına at. 2 tane odun at. 2 tane odun at içine. 2 tane de şey at.
İki tane odun atıyorum.
Aynen. Şey ya, ben attım zaten. Sen üstüne tavukları at pişsine.
Attım. Afiyet bal şeker olsun. Ben odun kırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar şu an Çağrı bana çalışıyor. Çağrı olmasaydı ben tek başıma 100 gün bu adada geçiremezdim diye düşünüyorum, değil mi Çağrı?
Bir soracağım, bana bakar mısın? Bana bakar mısın bir?
Baktım.
Aç mısın?
Acım. Bir parça bana, bir parça da bana.
Bana ne? <laughs>
<laughs> Et parçası istiyorum, et istiyorum.
Yok yok yok.
Et istiyorum, et, et.
Ben miyim sana çalışıyor?
Bir parça et ver.
<laughs> Al al al, al ye ye, al ye ye.
Aha, yedim.
Abimsin, al ye.
O,
Buyur. Afiyet afiyet afiyet.
tamam yedim hepsini. Tamam odun topluyorum. Sen güzel bir tarım alanı inşa et. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Çağrı burada tarım alanı bize inşa ediyor. Biz de burada hemen çalışmaya devam edelim. Odunlarınızı toplayalım. Yardıma ihtiyacın var mı?
Vallahi bir şu anlık bir şeye ihtiyacım yok ama bir madenden ben biraz taş toplayacağım. Ve bir demir ihtiyacımız var.
Tamam ben de madene geleyim.
Tamam olur. Bizim bir demire ihtiyacımız var. Çünkü bu demir madenden bulacağız.
Demir nereden bulacağız?
Ben bir o zaman kendimize bir taş balta yap şey.
Aşağı inelim mi?
Ben bize o zaman önce bir taş kazma yapayım.
Tamam ben de kendime yapayım mı?
Sen de kendine bir tane taş kazma yap. Gel bir madene inelim beraber.
Tamam. Meşe tahtalarını alıyorum. Bir tane de buraya çubuklarımı yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi tahta kazma geldi. Bize taş kazma lazımdı. Dur arkadaşlar ben var ya gitmişim ne bırakmışım biliyor musun?
Sen.
Çağrı <laughs> taş kazma yerine odun bırakmışım. Ondan dolayı biraz öyle oldu. <laughs> Aşağıya geliyorum.
<laughs> Gel gel.
Açılın. <laughs> Geldim. Hadi çalışmaya devam.
Şimdi abi nasıl kazıyoruz biliyor musun? Nasıl kazıyoruz? Bak şöyle. Bir tane ileri, bir tane aşağıya.
Ben de yardım.
Bir tane ileri, bir tane aşağı. Bak şu şekilde.
Tamam.
Biz bu şekilde merdiven misali, anladın mı? Merdiven misali.
Ben nasıl yaptım? Güzel yaptım mı?
Bir bakmam lazım. İyi idare eder, iyi idare eder, idare eder.
Benimki biraz merdiven gibi olmadı ama <laughs> yapacak bir şey yok.
Ya idare eder, güzel güzel.
Çağrı aşağısı çok karanlık, giremem ben oraya.
Abi ben de girmiyorum ama seni önden saldım da tutmadı.
<laughs>
Üstünde tohum var mı?
He, bir tane atayım mı sana? Yoksa buraya bırakayım mı?
Sağ tık yap, şuraya sağ tık yap. İlk sen de ikinci, sen de bir tohum ek.
Sağ tık yaptım Çağrı.
Vay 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 vay. Anam anam anam. Evet abim de an itibariyle ilk tohumu ekmiş bulunuyor.
Oy.
Ben şöyle vallahi aç aç olmayacağız artık anlaşılan.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi ben şöyle biraz şey yaptım.
Tamam, ben kazmaya devam edeyim mi?
Sen biraz kazmaya gel, beraber bir kazalım. Bir kömür arayalım istersen beraber önce bir.
Uy, Çağrı içeri girdim.
Kömür hiç yok çünkü. Abi gel gel kömür kömür. Ha bak kömür.
Nerede?
Şurada kömürü kır abi, hemen hızlıca kömür.
Aa, gördüm.
Şimdi kömür topla, kömürle meşale yapmamız gerekiyor. Ben önümü göremiyorum şu an. Sadece tek gördüm.
Ben de göremiyorum. Işık yok mu? Burada kömürleri topluyoruz ama çok siyah.
Ya şey yap, çubuklarla biraz kendine bir şey yap, meşale üret.
Oo, Çağrı meşale yaptı çubuklarla. Çok iyisin Çağrı. Tamam, ben burada odun topla, kömür toplayayım. Önümden çık, sana değecek.
Bana vurma ya, bana vurma ya.
<laughs> Hızımı alamadım. Ne yapayım Çağrı?
Ya bu hız alamadık değil ya.
Tamam, ben kömürleri topladım.
Şimdi abi tamam gel ya, yok daha demir bulacağız gel.
Çıkalım mı?
Niye demir bulacağız biliyor musun?
Niye?
Şimdi yukarıda bir tane mızraklı boğuk gelirse biz garanti ölürüz.
He, o zaman boğuk gelmemesi için kendimize mızrak yapmamız lazım.
Mızrak değil, kalkan yapmamız lazım.
He, kalkan doğru ya.
Şimdi sen beni takip et. Ben seni hemen hızlıca bir demir damarını indireyim. Demir damarı bulabilirsek.
Tamam, ben seni takip ediyorum. Sen devam et.
Yani sen sakin sakin. Şimdi ben belli bir seviyeye indiğimizde ben sana söyleyeceğim. Sen bir yöne ben bir yöne kazacağız. Bakalım demir bulabilecek miyiz? Buradan gel beraber, ikimiz beraber bir damar kazalım. Sen böyle dümdüz kaz, ben böyle dümdüz kazayım.
Buradan değil mi?
Aynen. Beraber kaza kaza gidelim. Sence kim önce demir bulacak?
Sanki ben bulacağım gibi gözüküyor.
Valla beraber kazıyoruz. Bakalım önce kim demir bulacak?
Şu an var ya, aynı anda ilerliyoruz ha.
Önce giden bulur. Bana vurma, <laughs> bana vurma.
Elimdeydi.
Bana vurma. Aa abi, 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 abi.
Önüme girmiş. Aa.
Demir bulduk, demir bulduk, demir bulduk, demir bulduk.
Oo, demirleri gördüm arkadaşlar. Demir bulduk sonunda.
Al al al, demirleri al, demir al, demirleri al.
İlk ben buldum. İlk ben buldum.
Ben buldum, ben buldum.
Ben buldum. Demir yok da.
Saymam, saymam, saymam.
Tamam. Güzel. Bir tane bende var, bir tane sende var.
Bende iki tane var. Devam edelim, devam edelim. Gel gel biraz kazalım. Bak dışarıda boğuk falan filan çıkmaya başlamış. Ben şöyle kazsam nasıl olur? Şöyle bir kazalım. Pardon, pardon, elimdeydi. Elimdeydi, elimdeydi. Vallahi elimdeydi.
Olsun, hep benim diyecek sanki.
<laughs> Aa kömür çıktı abi, kömür çıktı.
<laughs>
Ben kömür alıyorum. Ne kadar kömür var? Şurada ben biraz kömür alayım.
Tamam, ben de sola doğru gidiyorum.
Kömürleri bir az bir şey kömür alalım. Bir kömürlerle hem adayı aydınlatırız hem de demirleri eritiriz. Abi benim kazmam kırıldı. Abi yolun sonuna geldik, gidiyoruz yukarı gel.
Gidelim. Gel, zaten baya bir topladık ya. Arkadaşlar burada baya bir kazı yaptık. Baya bir kömür topladık. Demirimizi de aldık. Yukarıya doğru gidelim. Bu arada karanlık çökmüş arkadaşlar adamızda. Hemen yukarıya doğru gidelim. Çağrı.
Ya abi ne ara karanlık çöktü ya. Daha yeni, daha az önce sabahtı ya.
Evet evet, bir anda karanlık çöktü. Şimdi
Abi ocağa demirini at, ocağa demirini at. Bu çok önemli şu an. Demir çok önemli. Ocağı hemen attı mı?
attım Çağrı.
Çok güzel. Şimdi etrafta herhangi bir şey gözükmüyor biliyor musun? Bir canavar manavar yok.
Evet.
İlk günümüz güzel geçecek.
Arkadaşlar Çağrı bana kürek yaptı. Küreği aldım Çağrı'yla beraber. Şimdi ne yapıyoruz? Toprak kazmamız lazım.
Abi evet.
Bize biraz toprak lazım değil mi tarım alanı için?
Bana birazcık tahta var mı üstünde? Tarım alanı için toprak kazacağız ama onun önce sana daha güzel bir şey yapacağım.
Tamam, sana tahta atayım bunlara.
Tamam. Çok güzel. Oo çok güzel, çok güzel.
Bir sürü tahta.
Maşallah maşallah. Şimdi ben sana ne yapacağım? Bir tahmin et bakalım.
Ne yapacaksın?
Tahmin etmen lazım ama.
Oo, kalkan yapıyor. Çağrı bana kalkan yaptı.
Ay reis.
Vay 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 vay.
Vay reis.
Bu kalkanı alalım. Oo Çağrı, gördüğün gibi şu an sol elimde kalkanım var.
Reis.
Elimde kalkanım var.
Tamam tamam. Şimdi o zaman gel bir şey yapalım. Az biraz toprak toplayacağız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kalkan burada. Üf, ne biçim durmuş bende. Toprak mı yapacağız Çağrı?
Abi az bir şey toprak toplamamız lazım. Hiç toprağımız yok ya.
Tamam, toplayalım.
Şimdi adamız toprak alanından çok zengin. O yüzden rahat yani. Adı hemen hızlıca genişletebiliriz.
Ne kadar toplayayım Çağrı?
Abi bir 30 tane toplasan yeterli.
Fazla topladım ya. Aynen, bende 35 tane var. Yeter bu kadar.
Tamam abi gel şimdi seninle ne yapacağız biliyor musun? Tarım alanını beraber yapacağız. Gel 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 gel. Senden yapmanı istediğim şey ne biliyor musun abi?
Ne?
Bir dakika ben bir tane şu bir crafting table'ı yukarı, çalışma masasını yukarıdan alayım geleyim bir saniye. Sen bekle orada hemen hızlıca. Şunu ben bir alayım. Şu bana lazım şu an.
Hızlı gel, korkuyorum. Bak boğuk falan gelir ha.
Ya gel. Yo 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 sen korkma. Boğuk gelirse boğuk gelir.
Ay güneşten daha güzel. Ne?
Boğuk gelirse önce seni önden salacağım zaten, sıkıntı yok.
<laughs> Sen gel bak kim kim önden salıyor. Hadi hadi.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun abi? Şunu ben alayım. Abi gel buraya.
Geldim. Arkadaşlar niye her şeyi Çağrı'ya bırakıyorum? Çünkü Çağrı inşaat ve yapı konusunda gerçekten harika değil mi Çağrı?
Evet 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 abi kesinlikle. Benim üstüme ben başkasını tanımam.
Yani kesinlikle Çağrı'yı amele gibi çalıştırmıyorum. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz Çağrı?
<laughs> Abi şimdi şu içeriği toprakla doldurmaya başla sen.
İçeri değil mi?
Evet. Sen buraya toprakla doldurmaya başla. Ben sana alan açacağım. Sen toprakla dolduracaksın abi.
Tam doldurdum.
Tamam. Aynı şeyi şimdi buraya da yapacağım. Sen hemen bismillah de.
Oo.
Sadece alan belli zaten. Onu kır, onu kır. Alan belli zaten. 4'e 4.
4'e 4 değil mi?
He, o son en baştaki toprak. Ha, onu kır.
Tamam.
Şimdi o içeriği doldurmaya başla. Ben sana hemen alanı tekrar çizeyim. Hop. Tamam.
4'e 4.
Evet.
Oy, Çağrı balıklama suya girdi. <laughs> Balık var mı suyun içinde?
Ben bir tekrar balık var var. Birazdan balık tutacağız seninle çünkü açız. 1, 2, 3, 4. Sonra geliyoruz abi. Sen yine buraya doldurmaya başla.
Tamam.
Ya buranın bir gece manzarası oluyor abi biliyor musun bu tarım alanının? Böyle görmen lazım. Şey mi bitti? Oraya meşale koyma.
Aa, toprak bitmiş.
Toprak mı? Ben sana hemen atayım abi. Gel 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 abi.
Var mı toprak?
Var var. Ben de topladım ya.
Ben ne diyorum, elimde niye meşale var? Tamam aldım.
Sen de toprakları yerleştir.
Abi tarım alanının kalitesi şaka mı? Görüyorsun değil mi ya?
Bence muhteşem oldu. Bu videoya bence en az 1K like gelir diye düşünüyorum Çağrı. İzleyicilerimiz de bizim için yorum atar.
Bence o kadar girdik. Bence o kadar emek verdik. 1K like'ın da üstü gelir bence abi.
Of, harika oldu bence, tarım alanı muhteşem oldu. 1K like gelirse devamı zaten bizim izleyicilerimiz için gelir. Benim canım izleyicilerim, çılgın izleyicilerim.
Bence. <laughs> Şimdi abi ben şöyle şey de yerleştirdim.
<laughs>
Şöyle ışıklarımızı da ben şöyle yerleştiriyorum ki yaratık gelmesin.
Tamam. Buraya bir kapı da yapacağız değil mi?
Şöyle oraya kapı yapar mıyız bilmiyorum. Bence açık, bence böyle bir sera havası daha güzel. Böyle bir açık park havası.
O güneş de doğdu zaten, muhteşem gösteriyor Çağrı.
Vallahi 10 numara oldu şu an. Bir şey söyleyeyim mi?
Harika olmuş şu an.
Şakasız. Şakasız güzel oldu. Şimdi abi gel ben sana bir tane kılıç yapayım. Şimdi bizim bir yemek sorunumuz var. O yemek sorununu bir halledelim. Ben aşağıdaymış.
Tamam, geliyorum.
Dur şunu hemen alayım.
Çalışma masası aşağıdaydı.
Evet ondan dolayı zaten. Abi al şunu. Biz açız aç. Yemek sorununu halletmemiz lazım.
Tamam.
Şu an tavukları alamayız çünkü tavuklara ileride ihtiyacımız olacak. Ne yapıyoruz biliyor musun beraber?
Ne yapıyoruz?
Yollah!
Dalıyor muyuz?
Dal dal gel.
Balık mı yakalayacağız?
Balık yakalayacağız ama sağ üstten nefes kontrolü yap. Bak nefes balık baloncuk var ya sağ aşağıdan.
Tamam.
Şimdi shift al gel abi. Aa balık sürüsü gel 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 gel. Balık sürüsü.
Hani balık? Ha balık. Oy balık. Oltayla balık.
Balık vur vur vur.
Mau.
Abi yukarı çık yukarı çık.
Balığa kedi. <laughs> Gitti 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 gitti.
Yukarı çık. Nefessiz kalacaksın.
Ay son anda.
Vallahi son anda ya. Tamam abi haydi gidelim.
Çarı çı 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 çı. Heh, son anda, tamam hadi gidelim.
Nefes almamız lazım.
Ben bayağı hızlı geldim çarı suyun altından.
Sen neredesin? Oo, gel gel.
Oo, ne biçim geldim gördün mü?
<laughs> Güzel güzel.
<laughs>
Abi önce şöyle bir şeye çıkalım.
Tamam. Ben yukarıdayım.
Tamam. Yukarıdan ocağı alıp gelsin abi aşağı. Yukarıdan ocağı kazmayla kırıp gelsin aşağıya.
Tamam. Çağrı kırdım. Buraya mı bırakayım?
Abi onu şuraya bırak, şuraya bırak. Şu hemen çalışma masasının yanına bir yere, bir köşeye bırak.
Tamam bıraktım.
Tamam, içine üstünde kömür varsa kömür koyabilir misin biraz? Sonra balıkları yerleştir üstüne. Balıkları bir pişirelim.
Yerleştirdim.
Oo abi balık da pişiriyoruz ha. Yerleştir.
Tamam üstüne yerleştirdim. 14 tane balık var ha.
Vallahi 10 numara.
Harika oldu. Yemeğimiz de pişiyor. Karnımızı da doyuracağız bugün. Mis mis mis.
Şunu bir yiyeyim. Morina yesene sen ye. Ye ye bir tane ye.
Neyi?
Hadi hadi. Hadi hadi bugün çok balık avladım. Bir tane balık ye oradan.
Yiyeceğim zaten. Bu balıklar benim pişmiş morinam. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun.
Nefis.
Nefis. Şimdi ben şunları bir şey yapayım.
Şimdi
Abi bizim şey olarak alanımız çok az. Ya bu ya Yunus nerede? Abi Yunus gitti.
burada sesi geliyordu gitti ya.
Vallahi oyunu senin bir hemen hızlıca geri kendine gelmen lazım oynayıp ya.
Tamam, burası harika oldu. Evet arkadaşlar, Minecraft Hardcore ıssız bir adada 100 gün hayatta kaldık. Kardeşim Çağrı ile beraber güzel bir tarım alanı yaptık. Tarım alanını inşa ettik arkadaşlar. Kardeşim Çağrı ile beraber. Bir sonraki Çağrı dur bak.
Ya abi bak tohumu kırdın ya.
<laughs> Pardon pardon pardon.
O tohumu koy ya, hemen yerine koy. Açız aç ye.
Tamam, dur tohumu bırakayım. Arkadaşlar videonun devamını gelmesini istiyorsanız yoruma gelsin diye yazarsanız biz de videonun devamını sizlere çekeceğiz. 100 gün boyunca ıssız bir adada hayatta kalma serisi başlamıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çağrı görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın videoya.
<laughs> Abone olun.
<laughs> Tamam tamam tamam, abartma, öleceğim şimdi.